TRT'den televizyonculukta bir dünya ilki. Mini Martı. Çocuklar, artık çizgi kahramanlarınızı kendiniz oluşturacaksınız. Onları siz seslendirecek, onlarla sohbet edebileceksiniz. Üstelik yayın sırasında. Mini Martı'da neler var neler. Can, Öykü ve sevimli uzaylımız Ukoki'nin sunduğu Mini Martı'da size özel haberler ve hava durumu var. Çizgi birer kahraman olup yarışmalara katılacak, panellerde tartışacaksınız. Nasrettin hocamız insanlarla ve sevdiğiniz çizgi kahramanlarla canlı yayında sizler için sohbet edecek. Siz de telefonlarınızla bu sohbete katılacaksınız. Tembel Reis ve Hamsi size fıkralar anlatacaklar. Kitap kurtlarımızın öykülerini zevkle dinleyeceksiniz. Sizin için hazırlanmış çok ama çok özel reklamlar var. TRT tarih yazıyor. Mini Martı'yla dünyada ilk defa çocukları çizgi kahramanlarla bir araya getiriyor. Bekleyin çocuklar. Mini Martı çok yakında TRT Ç'de.